16 Aralık Cuma günlük astroloji video serime hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, hafta sonuna geliyoruz ama aynı zamanda da yeni ayın tamamen etkisi içerisindeyiz. Şu anda Ay Yay burcunda, hala hazırda biraz daha böyle lay lay lom bir ruh haline sahibiz. Ancak gökyüzü bizi ciddi şekilde uyarıyor bugün. Özellikle de ayın Satürn'e yaptığı bir açı var. Sorumluluklarından kaçma diyen bir açıdır bu. Ve saat 9:20 gibi sabahleyin Merkür'ün de Kayron'la yaptığı bir kare açı var. Düşüncelerimiz, fikirlerimiz, konuştuklarımız başımıza bela olabilir. O yüzden birazcık sessiz, biraz suskun olmakta aslında bugün fayda var. Eğer herhangi bir böyle bir tartışma içine girmek durumunda kalırsanız da lütfen sözlerinize çok dikkat edebilin. Aynı zamanda sinir sistemimiz biraz etkilenebilir. Ellerle ilgili bir problem yaşayabiliriz. El ağrıları, ellerdeki sinir sıkışmaları gibi. Ve virüslere de açık bir halde olacağız. O yüzden hastalanma ihtimali bugün çok daha yüksek olacak. Ve akşam saatlerine doğru, aslında öğleden sonra da ayın Neptün'le bir kare açısı var. Hayallerimizi böyle zorlayabiliriz ama hayal kırıklıklarına uğrama ihtimali verecektir bizlere. Şimdi hemen koçlara bakıyorum ve koçların Merkür tepe noktalarında. Şimdi ay 9. evinizde fikirleriniz ve düşüncelerinizle alakalı birazcık gevşediyseniz Satürn 12. evden hemen sizi sorumluluk almaya davet ediyor. Merkür de tepe noktanızda olduğu için çalışan özellikle bir koçsanız lütfen iş arkadaşlarınızla, üstlerinizle tartışmaya girmeyin. Söylediklerinize dikkat edin. Başınıza ciddi anlamda bela alabilirsiniz. Yok çalışmıyorsanız, ev hanımı iseniz özellikle eşinizin kardeşleri, evliyseniz tabii eşinizin kardeşleriyle, annesiyle biraz böyle tartışma içerisinde olabilir ya da eşinizin ailesinden kırılabilirsiniz sevgili dostlar. Söylediğiniz sözlere dediğim gibi lütfen bugün dikkat edin ve hastalıklara elbette. Boğalara baktığımda 9. evlerindeki Merkür Kayron'la bir kare açı yapıyor. Bu da 12. evinizde. Demek ki yurt dışı bağlantılı bazı işler konusunda söyleyeceğiniz bir söz, yapacağınız bir işe köstek getirebilir. Ya da yurt dışı bağlantılı bir iş yapacaksınız, evrak hazırlıyorsunuz, yaptığınız bir evrakta eksiklik olabilir, yanlış bir evrak olabilir, yanlış bir imza atılabilir. Aynı zamanda finansal anlamda yapacağınız bazı girişimler konusunda dikkatli olun.
Ciddiyetinizi, hayallerinizin peşinden koşmayı ve disipline olmayı lütfen ihmal etmeyin bugün. Aynı zamanda bu ayın Neptün'le de bir kare açısı var, zorlayıcı bir açısı var. Finansal anlamda düşündüğünüz bir paranın gelmemesi mevzu bahis bugün için sevgili dostlar. İkizlere baktığımda özellikle 8. ev yani finansal konularda biraz sıkıntılı bir süreç yaşayabilirler. Size verilen bir sözün, bir paranın gelmemesi söz konusu olabilir. Hayalleriniz yıkılabilir ya da yapacağınız bir anlaşma, bir sözleşme sonrasında başınıza çok büyük bir bela açabilir. Tam işleri rayına koyduk, okey, her şey tamam derken sizden kaynaklı, sizden gelebilecek yanlış bir ithamla zor duruma düşebilirsiniz. İkili ilişkiler konusunda da yine dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle bir ortaklıksa bu biraz zorlayıcı bir açı. Aynı zamanda hayallerinize, yani hayallerinize ulaşmak için hedeflerinizi şaşırmamanız gereken bir süreçteyiz. Özellikle de yeni ayın etkisinde olduğumuzu ve hiçbir şeyi böyle lay lay lom yapamayacağımızı lütfen unutmayın. Sevgili yengeçler, ikili ilişkileriniz atacağınız bir imza, bir ortaklık ya da ilişkiyle alakalı bir konuşma gerçekleşmesi gerekiyorsa eğer bugün lütfen çok dikkatli olun. Bir imza atışı söz konusu olabilir, bir el sıkışma söz konusu olabilir ya da sizin eşinizin ve eşinizin ailesi arasında sıkıntılı bir süreç yaşanabilir. Bu konuda dikkatli olmalısınız. 6. evdeki ayında Satürn'le bir zorlayıcı açısı var. Demek ki bazı fikirleriniz ve düşünceleriniz günlük rutin hayatınız içerisinde biraz şekil değiştirmeye kalkabilir ama Satürn buradan diyor ki hayır, lütfen düşüncelerine dikkat et. Aynı zamanda Neptün'e de bir şey yapacak, kare açı yapacak, zorlayıcı bir açı yapacak. Hayallerinin peşinden giderken sorumluluk almaktan vazgeçmemelisin diyen bir gökyüzü var sizler için de. Sevgili aslanlara baktığımda özellikle rutin hayatınız, iş yaptığınız insanlar, iş yapma şeklinizle alakalı bir konu var ve bu yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Yurt dışından, uzaklardan ya da gelecek bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ama burada söyleyeceğiniz bir söz, yapacağınız bir eylemin sizi zorlayıcı bir tarafı da olabilir. Aynı zamanda burası sağlık evi olduğu için virüslere karşı dikkatli olmanız gereken bir Sevgili aslanlar. Sinir sisteminize de lütfen dikkat edin. Özellikle çocuklarınızla alakalı bir konu varsa ya da yaptığınız bir hobiyi mesleğe çevirmek istiyordunuz ama sanki maddi konular beni biraz zorlayacak deyip bir vazgeçiş içerisine girmek ya da yapacağınız bir hobiyi gereksiz bir masrafa çevirmek söz konusu olabilir. Bu konularda dikkatli olmak gerekiyor sizler için. Sevgili Başaklar, Merkür 5. evinizde sahne önünde olmak istiyorsunuz. Keyif aldığınız bir yer burası. Belki bir ilişki ya da çocuğunuzla alakalı bir konu ama bu daha çok sanki finansal konuları da etkileyen bir şey. Eğer bugün bir görüşme, bir finansal yatırım, kendinizle alakalı bir para girdisi olması gereken bir süreçse bu konularda dikkatli olmalısınız. Özellikle düşündükleriniz size veya karşınızdaki insanlara zarar verebilir. Bu özellikle bir borç ödemesi, bir bankayla görüşme ise söylediklerinize çok ama çok dikkat edin. Evinizin içerisinde yaşanan bir sorun olabilir ya da ev içerisindeki bir istediğiniz bir konuyu eşinizle paylaşabilirsiniz. Belki bir değişiklik yapmak, belki bir ev değiştirmek, evin içinde bir şey yapmak istiyorsunuz ama Satürn burada bir kare açı yapıyor. Diyor ki yani vazgeçmek yok. Kesinlikle vazgeçmeyeceksin ve o düşündüğün, peşinden koştuğun hayali gerçekleştirmek için sorumluluğuna sahip çıkmalısın. Aynı zamanda Neptün'le de bir kare açı yapacak. Biraz sanki evinizin içindeki insan ya da eşinizle anlaşmak sıkıntılı olabilir. O yüzden bugün biraz sakin davranmak ya da sakin olmak önemli olacak sevgili Başaklar için. Sevgili teraziler, yine eviniz, evinizin içi, belki kökleriniz, anne babanız ya da eşinizle alakalı bir konu var. Evinizin içinde yapılması gereken belki de çok önemli bir şey var. Bir de yeni ayın etkisindeyiz. Bir karar vereceksiniz. Ama burada Şiron'la da yani Kayron'la da bir kare açı yapacağı için biraz sanki ev içerisindeki konuşmalar ikili ilişkilerinize zarar verebilir. Yanlış bir şey söyleyebilirsiniz. İçinden çıkılmayacak bir duruma kendinizi sokabilirsiniz. Özellikle yakın çevreniz ve kardeşlerinizle alakalı bir tatsız durumun da yaşanması söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Rutin hayatınızı tam düzene sokmak ve artık istediklerinizi elde etme dönemindeyken kendi kendinizin bacağına sıkmayın sevgili teraziler. Dikkat diyorum. Sevgili akreplere baktığımda 3. evlerinde Merkür. Demek ki fikirleri, düşünceleri, konuştukları de 6. evlerindeki Kayron'la da bir kare açı yapıyor.
Aman sevgili akrepler, özellikle birlikte iş yaptığınız insanlarla alakalı konuşmayın. Yani tamam, size birkaç gün önce konuşun, fikirlerinizi söyleyin, işte sunumlarınızı yapın dedim ama bugüne özel sessiz kalmak önemli olacak. Kendinizi zor duruma sokabileceğiniz söylemlerde bulunabilirsiniz. Özellikle maddi konularda da bir harcama söz konusu olabilir. Bütçeye dikkat etmek gerekiyor bugün sizler için özellikle. Sevgili yaylara baktığımda yayların ikinci evlerinde Merkür ve beşinci evlerindeki Kayron'la da bir kare açısı var. Demek ki spekülatif bir yatırım, bir kumar ya da aşkla alakalı bir konuda bir söyleminiz sizi zor duruma düşürebilir. Çocuğunuzla da ilgili bu tartışmayı yapabilir ya da sevdiğiniz insanla da maddi konularda ciddi bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Hayatınızı ilgilendiren, yapmak istediğiniz bir konuyu ortaya dökmek istediğinizde ailenizden gelecek bir zorlayıcı açı olabilir. Hayallerinizi, umutlarınızı ya da ümitlerinizi bugün, özellikle bugün aile içerisinde ya da evinizin içerisinde, çünkü orada bir sorumluluk almak zorundasınız. Ama bugün konuşmak ya da bunu açmak çok doğru olmayacaktır. Sevgili oğlaklar, hayatınızla alakalı önemli bir karar vermek durumundasınız ve bu özellikle oturduğunuz evi ve köklerinizi ilgilendiren bir konu. Ama burada konuştuklarınız aileniz tarafından yanlış anlaşılabilir ve sizi gerçekten zor bir duruma sokabilir. Bu bir evin satışı olabilir, bir ev değişikliği olabilir, bir kiracı ya da ev sahibi olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir konuşma olabilir ama kesinlikle, kesinlikle yanlış anlaşılacağınız ya da yanlış şeyler söyleyeceğiniz bir gün bugün. Lütfen sakin olun, özellikle de ailenize karşı. Şimdi Satürn 3. evinizde, fikirleriniz oldukça önemli. Ortaya dökmek istediğiniz bazı konular var, bazı hayaller var. Ama bununla ilgili biraz sapma yaşamış olabilirsiniz. Bakın sizin yeni ayınız geliyor ve aslında ruhsal olarak kendinizi buraya hazırlamak durumundasınız ve bunun etkisi içerisine girdik. Artık sapmak yok. Düşüncelerinizden, fikirlerinizden sapmak olmayacak. Son bir kez Satürn buradan çıkmadan önce size zaten hediyelerini verecek. O yüzden hedefe kilitlenmek ama bugün sakin kalmak önemli sizler için. Sevgili kovalara baktığımda kovalar düşünceleriniz ve fikirlerinizi yakın çevrenizle, kardeş, kuzen ya da çok yakın gördüğünüz dostlarınızla konuşmak bugün biraz rahatsız edici olabilir. Onlar tarafından anlaşılamayabilirsiniz.
Bir kavga, bir gürültü enerjisi olabilir. Yakınlarınızı kırmamaya özen gösterin. Hayalleriniz konusunda vazgeçişlere izin vermeyecektir Satürn. Satürn'le Ay arasında bir kare açı var. Özellikle para biriktirmek ya da para harcamakla alakalı biraz gevşek davranmak isteseniz de burada sizi gerçekten gökyüzü uyaracaktır. Aman dikkat, paraya sahip çıkmak önemli. Zaten son iki buçuk yıldır parayla ilgili pek çok sıkıntı çektiniz ve tekrar burayı bozmak hiç de doğru olmayacak. Sevgili balıklara baktığımda balıklar özellikle sosyal çevreniz, hayalleriniz, ümitleriniz konusunda ve para akış şekli konusunda, yani 11. evinizde bir Merkür var ve Kayron'la da bir zorlayıcı açı içerisinde. Demek ki gruplar içerisinde gereksiz konuşmalar yapıp gereksiz para harcamaları içerisinde olabilirsiniz. Yani burada para kaybetme söz konusu var. Lütfen dikkat edin. Yanlış bir yatırım yapabilirsiniz. Yanlış yere para yatırabilir, para gönderebilirsiniz ve parayı bir daha alamayabilirsiniz. Kariyerinizle alakalı düşündükleriniz, kendiniz için yapmak istedikleriniz konusunda biraz gevşeyebilirsiniz ama Satürn hayır diyor. Burada hayallerinin peşinden koşacaksın. Evet ama 2 yıldır sana öğrettiğim gibi kendin olmayı da öğreneceksin diyor. Evet, bugünün enerjileri dostlar bu şekilde. Ben anlattım, siz değerlendirin.